Ne bu pompalı tarlası geldi ya.
Çok hızlı açıyorum. Çekil çekil. Çekil şimdi hepsini artı yapacağım.
Tamam çövdürüp geleyim abi.
<laughs> Hiç, hiç animasyon izletmeyeceğim kimseye. Şansım artsın diye full basacağım bak şimdi.
Onu Berk yapmıştı senden önce.
Ben onu bir kere yaptım. Onu bir kere yaptım ya.
Berk, Berk senin taktik. Berk.
İzimden gidin.
<laughs> Tamam tamam böyle beyler. Hızlı açınca pompalı çıktı. Patladık.
Hızlı hızlı gelip amına koymayayım mı oranı?
Bir şey söyleyeyim mi? Hatıra Dragon'un kaç para ona baksanıza.
Aç aç hızlı hızlı.
Bir de Evrim şeye baksana. Sen Şahin fiyatlarına bak. Berk sen Hatıra Dragon'un fiyatlarına bak.
Şahin mi? Abi on bin liraya buluruz Şahin.
Ben ben bakmam abi. Ben sadece gelir hızlı hızlı açarım.
on bin, on bin liraya buluruz Şahin.
Oğlum bir şey söyleyeyim. Bir şey yapmamız.
Temiz Şahin buluruz on bin liraya.
Bir şey yapmamız lazım. Hızlı çözdürecek bu.
Hızlı.
Anahtarı da azmış.
Abi satın al ne olacak?
Aa değil mi lan?
Abi, ya yok mu? Ben, ben senin bıçağı alsam
Hüsnü, Hüsnü gelip kapıyı tutsana Hüsnü.
Hiç beklemeden bana saldırayım mı?
Hüsnü, Hüsnü koş kapıyı tut.
Tuvaletten gelirken.
Kapıyı tut bıçak çıkarana kadar. Oğlum Hatıra Dragonlar diyoruz.
Sen tuvaletten gelirken üzerine atla Berk.
<laughs> Hatıra Dragonlar diyoruz. Oğlum biri gelsin kapıyı tutsun lan.
Ne oldu?
Tut tut kapıyı tut. Giremezsin içeri. Hatıra Dragonlar çıkardı. <laughs> İyice tut. Tut kapıyı. Çıktı lan! Çıktı lan! Dragonlarım oldu! Dragonlarım oldu!
Kalk siktir lan.
Ne? Ne? Nasıl? Nasıl çıktı amına koyayım bu? Nasıl çıktı? Nasıl çıktı bu?
Bayağı cool'uz amına. Bayağı bayağı iki.
Nasıl çıktı bu? Nasıl çıktı?
At.
İki saniye tuvalete gitmiştim. Tuvalete gitmiştim. Tuvalete gitmiştim. Nasıl çıktı? Çarplarım siktir git.
Oğlum sigara migara ne oluyor lan?
Ozan ver Dragonları.
Altı bin dolar amına koyayım o.
Yalnız efsane cool'uz bak, anlatamam.
Bir geldim dragonlar çıkardı ama. Şey çıkardı, bıçak çıkardı.
Sektöre hoş geldin.
Sen sigara attı bana. Bir şey.
Kaldırdım oraya.
Amına hayatını sikeyim senin, yedi bin dolar o item.
Yandım ben.
Nasıl çıkarttın piç? Nasıl çıkarttın?
Cantu abi bıçağın hayırlı olsun abi.
Allah bir. Nasıl çıkarttın? İki saniye tuvalete gittim.
Sektöre hoş geldin.
Dedim ki dragonlar vereceğim. Şuradan bıçak çıkart. Nasıl? Amına tipini sikeyim o ne? <laughs>
Anne! Anne! Burak Yılmaz.
Ya bir tuvalete gidişim yedi bin dolara mal olabilir mi ya? Amına sigara nerede? Sigara var elimde ya. Ev yanacak şimdi.
Kolum falan koluma attım bir şey yaptım.
Söndürdüm ben onu. Söndürdüm ben onu.
Nasıl çıktı ya? Beni beyitlemiyorsunuz değil mi?
Hayır abi.
Envanterimden bıçak açmadınız değil
Hayır.
Hayır abi.
mi?
Hayır.
Bundan var mıydı sende? Hayır. Bir kere aldık bunu sattık sonra.
Sikmediniz değil mi beni burada?
Çak abi çak
Cantu abi
Harbi
çak.
bıçağın hayırlı olsun abi.
çıkarttın mı lan?
Çak bıçak çıkarttım lan bıçak çıkarttım.
Amına koyayım seni.
Bıçak çıkarttım.
Ben senin de. Bana girdi giren. Benim en acı bıçak çıkartmamdır bu.
<laughs> Nasıl çıkarttın hemen piç ya?
Kolaydı.
Oğlum işi sallaya sallaya geldim böyle elimde şeyle.
<laughs>
Bana dedi kapıyı tut. Sabaha kadar açıyoruz.
Ben kapıyı tut dedim. Kapıyı tut dedim üstüne sabaha kadar açacağız dedim. Tamam seni sokmayacaktık içeri.
Kapıyı bir tuttum. Kapıyı tuttum, bıçak çıktı.
Üstü kapıyı tuttuğu an bıçak çıktı.
Amına koyayım.
Yalnız bıçağı hiç sevinmedim. Hatıra Dragon Lore diye bağırdım ben.
<laughs> Hatıra.
<laughs> Sanki kasada onu çıkarmışım gibi.
Benim şu an kalbim acıyor bu tabloyu görünce.
Harbiden ne alaka acaba?
Ben benim hayalim şeydi, sen deneyeceksin çıkartamayacaksın, ben geleceğim.
Benim
Şovumu yapacağım burada ama
Amına koyayım bak.
sapsarı geldi ha öyle.
Geldi vallahi.
Ne oluyor?
Böyle atıyor. Şu an bunu da atıyor. Bak.
Oha oha. Ellesene üstünü.
Çok fena oğlum.
Sikim nasıl oldu o iş lan?
Ne oluyor oğlum?
Ne bileyim ben şu an öldüm. Güm güm atıyor. Oh! Yes be.
Amına koyayım ya.
<laughs> Amına koyduk seni.
Çıkartacağım.
Amına koyduk sistemi, soyduk sistemi. Şey, trade offer linkini atayım mı? Trade linkimi atayım.
At at direkt at. Veriyorum, canlı canlı veriyorum.
Ben bu, bu el full A W P çekiyorum bu.
Ben de sıkılmıştım zaten gibi kendimi kandıracak bahaneler üretmeye çalışıyorum da amına koyayım.
Hadi bak.
Satsam araba alıyordum. Araba alıyordum değil mi?
Evrim baktınız mı Şahin fiyatlarına? Söyledim abi.
Kanka yedi bin ile on bin arası var Şahin.
yedi bin lirayla on bin lira arası Şahin varmış. Güzel. Aa, Berk. Şeye bak, Bilecik'ten ev bak.
Efendim.
<laughs> Çünkü altı bin dolar yani. Şahin hiç beklediğim vermedi.
Vay amına koyayım.
Yüzde yüz hala Bilecik diyor.
Daha çok paramız var. Ev bakın Bilecik'ten.
Hala Bilecik diyor.
<laughs> Oğlum ne yapayım, param oraya yeter.
Diren bir şey diyeceğim kanka.
Gezmeyelim mi şöyle bir gitmeyelim Amsterdam yapmayalım.
Annem şu anda kalp krizi geçirmiş olabilir evde.
<laughs>
<laughs> Bu parayı dünya barışı için harcamayacağım. Çatır çatır yiyeceğim arkadaşlar.
Bak gidelim Prag'a gidelim.
Sektöre hoş geldin.
Bırak bu işleri Berk.
Kiev'e gidelim.
Amsterdam'a gidelim, Amsterdam.
Berk boş ver. Ben Hatıra Dragon Lore'u satıp bu bıçaktan on yirmi tane falan almak istiyorum. <laughs>
On yirmi tane ne?
Of.
Moralim bozuldu benim ya.
Abi.
Normalde paylaşmayı çok severim de ben onu çok seviyordum Diren.
Sen bir şey söyleyeyim. Paylaşmayı çok seviyorum da onu milyon defa biz satmanın eşiğinden döndük biliyorsun değil mi? Kıyamadın sen ona. Abi gel satalım şunu dedim. Kıyamadın.
Hayırlı uğurlu olsun, hak ettin. Yani milyonla birlikte şans lan bu.
Niye gözlerin doldu o zaman? <laughs> O zaman niye gözlerin doldu? Madem hak ettim. Niye gözlerin doldu? <laughs>
Ya tamam şaklamak siktirin gidin ya.
<laughs> Ama adam maça kötü başlayacak ya.
At şeyini de at.
Al Sektör Cup'ta da oyna amına koyayım.
Atayım abi hemen.
Golden Hatıra Dragon Lore'la.
Sektöre hoş geldin.
Beyler onu benden almayacaklardı ya. Ben onu çok seviyordum bak. Bir sürü, sürü eşyamı sattım.
Abi emin ol ben de çok seveceğim. Sıkıntı yok.
Ben onu çok seviyordum ya.
Diren bir şey diyeceğim kanka.
Çok nadir o.
E dokuza biner yan yan gider.
otuz yedi bin lira oğlum bak. Doblo alırız sana bir tane bak.
Sektöre hoş
otuz yedi bin lira o bıçak.
Doblo mu?
geldin.
Şey. Ha, otuz yedi bin lira şu an kanka. otuz bin liraya Doblo alırız. Tamam, beş bin liraya kenara atarsın. iki bin liraya da gidersen de bir yerde yeriz.
Of.
Pavyon mavyon.
Of.
Hayırlı olsun.
Amına koyayım Dragon satıp var ya on bin tane falan hamburger alacak ya.
Sektöre hoş geldin.
<laughs> Abi ne güzeldi o yayınlarda ya.
Can abi bıçağın hayırlı olsun ya. Yılın ilk bıçağı.
Götüne sok o bıçağı bak, sivri böyle şey gibi. Nerede o?
<laughs>
Al. Sik gibi de bıçak çıkmış.
Oğlum otuz yedi bin T L.
Sik gibi. otuz yedi bin lira mıymış?
Evet abi. İşte
Abi bir şey söyleyeyim
Oğlum bana
diyorum ki ben de o...
mi?
yayından donate üç lira üç lira geliyor.
Abi.
bin tane gelse üç bin lira ediyor. on bin donate gelse otuz bin lira ediyor. Vay amına koyayım ya.
Diren sen beni dinle kanka. otuz bine sana bir Doblo, beş bini kenara atarsın, iki binde pavyon bak. Temiz.
Ya ben bir şey söyleyeceğim. O kadar beni para, para beni bozar diye düşünüyorum. Ama bozar mı bozmaz mı onu deneyeceğim. O yüzden attım abi trading.
<laughs>
Abi satarım ben sana bunu geri ya.
İşin acı tarafı bizde her iddia gerçek olduğu için gitti beyler o. Yani mesela Berkant'ın V R'ı vardı.
<laughs>
Deliler gibi sevdiği, çok sevdiği. Direkt kaybetti.
Berkant bugün bana yazıyor.
Aa evde V R.
İki gün alayım mı kardeşim falan.
Bitti. Her şey.
Şey diyor. İki gün ödünç versene kardeşim falan yazıyor. Kiralayacağım Berkant'a da.
Oğlum bak iki dakika falan işedim. Hayatımın otuz yedi bin liralık işedim lan orada.
Bıçak da şu an otuz yedi bin T L. Bence o bıçak sende dursun stiletto.
<laughs> Abi bıçak var ya temiz. Çok iyi bıçak çıktı sana.
iki bin on dokuzun ilk bıçağı ya. Cool yapacaktık bu kadar.
<laughs> Bayağı cool oldu yalnız, ben anlatamıyorum şu an. Ha, isim etiketi.
<laughs>
<laughs> Ay.
Aynen bak, otuz yedi bin T L'lik bıçak.
otuz yedi bin T L o bıçak ne? <laughs> Abi ben o bıçağı da istiyorum ya.
Yarran başında istiyor musun?
Oha. <laughs> Oha. Diren galiba ciddiydi kanka.
Çok ciddiydim lan.
Of.
Olacak iş değil ki abi.
<laughs>
Yılların uğursuzu. Bütün videolarda her yerde bizi batıran adam. At yüz yirmi saniye tuvalete gitmiştim ya.
Ya benim moralimi bozdunuz. Benim enerjim çok yüksekti ya.
Hüsnü.
At, attın mı abi şeyini? Al şunu da. Amına koyayım.
Ben ben gerçek Dragon Lore alana kadar maketini hacizleyelim mi odasından?
Sektöre hoş geldin.
<laughs>
Gidip gidip haczedelim mi maketi?
Oğlum sen insan değilsin ya.
Ne diyorsun ya? Ne maketi?
<laughs> Abi Dragon Lore maketini hacizleyelim mi gidelim gidip?
Çok sağlam durmuyor zaten. Hızlıca al oradan hemen.
Sektöre hoş geldin.
<laughs> Oh, of be.
At trade at.
Yolladım abim. Öf be ulan ne?
Ballı şerefsiz seni ya.
Kısa günün kârı ha.
Alını sikeyim.
Araba alalım mı sana bir tane?
Kaç tane açtın Direncan sen?
Yok yok.
Oğlum artık abi bir şey söyleyeyim mi?
Ben şimdi ona bir tane Avrupa turu atıyorum. Gidiyoruz beraber.
beş tane falan açtım herhalde. beş açtım mı lan? beş bile açmadım.
Diren araba alalım mı?
Abi
Hayır, adamın aklına girme ya.
Pezevenk sen,
eyvallah.
Al araba al, adında otuz yedi bin lira sticker yaptırmazsan şerefsizsin o arabaya.
sen, sen mi gireceksin aklına?
Araba, araba alıp yanına Dragon Lore yazdırayım mı? Hatıra. Kapısına böyle yandan böyle kocaman hatıra Dragon Lore yazdırayım mı?
Dragon Lore'dan hatıra.
Abi arkasına abim
Abi gelen mesajlara bak ya.
Dragonlar resim attıracak.
Arkasına yazdır oğlum.
arkasına abim sağ olsun yazdır abi.
<laughs> Arka camına komple Unlost yazdırayım büyük büyük.
Dragon Lore hatırası yaz bak.
Abi gelen mesaja bak.
Dededen hatıra falan yazıyorlar ya.
Allah kahretsin ya.
Oğlum bir tane bak, bir tane Şahin alalım, dışını Dragon Lore kaplatalım.
Sigarayı buldunuz mu bari? Bak mesaja bak.
Abi vallahi bir şey söyleyeceğim, bulamadım
Yıllar sonra yayını aç,
Söndürdüm ben onu söndürdüm.
ben.
açtım, açar açmaz otuz beş bin liran gitti, geçmiş olsun, kapatıyorum yayını, daha da izlemem.
Ben söndürdüm onu.
Ve arkadaşlarım yazıyor bunları.
<laughs>
Masanın üstünde duruyor sigara. Söndürdüm ben onu.
Neco gelmiş eve bu arada.
Neco hoş geldin Neco. Hatıra Dragon Lore satayım mı Neco?
Hoş geldin Ece.
İhtiyacın var mı hatıra?
Her şey Neco yüzünden oldu bu arada. Biraz erken gelseydi böyle şeyler olmayacak.
Bu geyikler de bitmez şimdi amına koyayım.
Sektöre hoş geldin.
Niye bu kadar moralim bozuldu benim ya?
Abi boş ver, Unlost'la Dragon Lore bitmez, sadece azalır ya.
Ol.
Gerçi hatıra yoktur değil mi daha?
Batu bitti Batu.
<laughs> Dünyada yok ama.
Sektöre hoş geldin.
Smoke falan vereyim sana abi, idare et.
Soğuk su var mı evde? <clears throat> Abi evet, çerçevesi bile sarı. Steam'de bile farklı gözüküyor ya. iki bin on beşte Katowice'da çıktı E S L one'da. Üzerindeki stickerlar kaç para, senin haberin var mı ya?
Stickerlar da mı ekstra para? Oğlum bak düzgün hesaplayın. Bak otuz beş falan dediniz. elli çıkacak.
otuz yedi bin lira falan kankam da. Dediğim gibi ye- yiyoruz değil mi?
Diren harbi araba al bundan.
<laughs>
Karıyla kızla yeme lan.
Ulan bir de kullanabilsem ben araba alırım da <laughs> kullanamıyorum ki.
Diren bir Vosvos alak mı lan? Eskişehir'de Vosvos tayfası var ya.
Ben bunu bozdurup bir sürü Dragon Lore alayım mı? El alın Dragon Lore diyeyim ikide bir canım sıkıldıkça.
Ağzımı sikeyim ya.
Hakkıyla aldı valla.
Yarran başı hakkıyla aldı. Biri alsın kasa, bir de anahtar alsın. Ben de gideyim bedavaya açayım ama bakayım.
Abi, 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 abi dur dur, dur.
Sonra hakkımla alayım onu.
Annem arıyor şu an, annem arıyor. Bir dakika dur. Ay, veriyorum, hoparlöre veriyorum. Anne! Abi sınavımı sordu. <laughs> Yayını izlemiyormuş.
Hadi ya. <laughs>
<laughs> Sınavımı, sınavımı sordu.
<laughs> Haberi yok demek ki de.
Ben yeşil A W P ile oynayacağım sektör kaptan. <clears throat> Nasıl oluyor ki ya beş tane açıp nasıl çıkarttın?
Oğlum çok hızlı hızlı açtı ya. Değişik bir taktik uyguladı. İnanmayarak açarak çıkardı yani.
Animasyona gözükmedi mi? Şak diye mi çıktı? Nasıl oldu?
Yok.
Lap diye geldi ekranıma öyle sapsarı.